Evet, bakalım bugün sizi neler bekliyor? Hayatınızda neler olacak? Bir değişim var. Bakın araba kartı bir değişim gösteriyor. Bu değişim neyle alakalı? Yeni bir başlangıç, taşınma, iş değişikliği, ilişki değişikliği. Böyle görünüyor ki bir iş, yeni bir iş çıkacak karşınıza. Evet, iş tabii ve gidiş var. Bakın yeni bir iş fırsatı çıkacak karşınıza. Belki de yer değiştirmeniz gerekecek sevgili dostlar. Memnun olmadığınız, bırakmak istediğiniz, değiştirmek istediğiniz bir şey var burada. Ya yaşadığınız yeri, ya işinizi, ya ilişkinizi bir değişiklik yapmak istiyorsunuz ya da taşınmak istiyorsunuz yeni bir yere ama karar veremiyorsunuz. İki seçenek var. Karar verdiğinizde mutlaka gerçekleşecek diyor. Bu başlangıç. Bakalım. Evet, siz olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama olacak diyor.